Merhaba arkadaşlar, göbeğime hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Hello Neighbor 2 Alpha 1 videosuna hoş geldiniz. Yanımda yavru bir kedi buldum. Sokaktan yavru bir kedi buldum arkadaşlar. Ben de aldım, yanıma getirttirdim.
Ben kendi halimde sokakta uyuyordum. Selami abim beni gördü, yakaladı. Hemen videoya getirdi.
Evet, tuttum yakaladım, dedim gel seninle bir Hello Neighbor çekelim. O da dedi tamam abi dedi. Bir süt parası abi dedi. Gözünü seveyim falan filan. Neyse, iyi boş yaptım ya. Başlıyorum o zaman. Hop.
Süpersi demedim ki yani.
Mama parası dedi arkadaşlar, süt parası.
Hayır.
Atlıyorum. Ha, bu arada ne yaptığımızı soranlar varsa ne yaptığımı ben de bilmiyorum ya. Yavru kedi öğretti bunları burada. Evet, yukarıdan arkadaşlarım jeneratörü alacağız. Sonra kablo bulacağız. Sonra bu ikisiyle üstteki kapıyı açacağız. Oy abi, yuh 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 yuh. Orayı sen nasıl zıpladın yavru kedi ya? Bir de tek attın değil mi sen?
Evet.
Bir de ben senin zıplamana laf ediyorum ha. Ne kadar ayıp. Haydi.
Yapayım mı Selami abi?
Dur dur bak şimdi. Selami'nin gücü adına.
Hapşı! O kadar hapşırdım ya, işe yaramadı.
Evet arkadaşlar, jeneratörümüzü aldık. Şimdi düşmeden
Arabanın içine koymalısın.
hop attım arabaya.
Arabanın içine koymalısın.
Tamam koyarız kankam, yoksa dayı çalıyor arkadaşlar. Dayı hırsız biraz.
Evet.
Kablo neredeydi la?
Uzayda.
Şey bir dakika, bir tane evin şeyindeydi. Şöyle antenin üzerindeydi. Ama hangi evin antenindeydi? O evi bulmamız lazım. Şu evin anteninde görüyorsunuz arkadaşlar. Kablomuz var orada. Neredeyiz ha? Çitlerin üzerindeyiz. Yavru kedi buraya nasıl çıkmıştı? Şimdi beynimi kullanıyorum. Beynimin %100'ünü kullanıyorum şu an. Böyle.
Hapşı.
Buradan şuraya.
Hapşı.
Ha, yanlış, bir dakika. Buradan buraya.
Hapşı.
Nereye çıktım lan? Ha, buradan buraya.
Hapşı.
Dikkatimi dağıtmak için hapşırıyorsun.
Evet.
Hapşırmıyorsun. Oradan buraya, tamam.
Hapşı. Ah be.
Ha, yaptım bile. Hop bam. Keşke o kadar basılı tutmasaydım. Keşke o kadar basılı tutmasaydım. Keşke o kadar basılı tutmasaydım. Kablo nerede? Kablo nerede? Kablo, oh be, ağlayacaktım az daha. Arabam nerede? Arabam nerede?
Abi bir dakika Selami abi, bir şey gördüm.
Ne?
Bir arkamı döner misin?
Aa, karga.
Biraz sağ. Biraz sağ.
Karga. Gördün mü bunu?
Evet. Biraz sağ, biraz sağ.
Biraz daha.
Dur. Bir dakika, o bizim normal Hello Neighbor'daki arabamız değil mi?
Evet, evet, gerçekten o. Vay be.
Arabamızı almışlar, buraya getirmişler.
Hırsızlar.
Anam şurada tipsiz bir dayı var. O buradaysa ben onun evine koşayım. Neredeydi bunun evi? Yanlış yöne gidiyorum değil mi?
Evet.
Benzinlik tanıdık geliyor. Şu yukarıda dayının evi. Değil mi? Onayla beni. <laughs> Yanlış mı gidiyorum?
Hayır.
Aga nerede bunun evi? Ha burada, oh be.
Korktun mu?
Neyden?
Evi bulamayacağımdan.
Yo, ben bulurdum oğlum.
Hapşu. Hapşu.
Hala dikkatimi dağıtmaya çalışıyor. Manyak yavru kedi ya. Haydi bismillah.
Hapşu.
Aga bak senin kanalda ne güzel zıplıyorum burada. Zıplama özelliğimi kaybettim ya.
Hapşu. Hapşu.
Şimdi arkadaşlar jeneratörümüzü hızlıca kuralım şuraya. Şuraya kuralım. Anam fırlatma tuşuna bastım. Jeneratör almaz değil mi? Almaz değil mi? Almaz değil mi?
Kabloyu fırlattın mı? Cici.
Hayır.
Kablo cici.
Aga bana bir şeyler oluyor. Bana bir şeyler oluyor. Bak. Aha kabloyu o alma alma alma. Anam ya alamadım kabloyu.
Sarıldı işte sana.
Sarıldı ama ben ona sarılmak istemiyorum. Ben kablomu istiyorum. Kablo kablo kablo, elleme elleme kabloyu.
Selami abi. Biraz salsan.
Aa, kafam kafam.
Selami abi biraz salsan da gitsin.
Tamam salıyorum, git hadi. Kablo nerede? Kablo fırladı bu sefer değil mi?
Cici.
Aha bu mu? Heh.
Yok taş.
Ay yukarı çıkalım. Anam yukarıda da jeneratör tabancası var.
He, jeneratör tabancası.
Aha jeneratör tabancası buradaymış.
Yok, hapşırık tabancası.
Hapşırık tabancası mı? Haydi bismillah.
Hapşı. Olmuyor la.
Ya istemiyor musun benim zıplayabilmemi?
Hapşı. Hayır. Hapşı.
Hayda hapşırma. <laughs>
Hapşı. Hapşı, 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 hapşı,
Haydi bismillah. Sal beni, sal beni, sal beni gideyim. Sal beni gideyim. Sal beni gideyim. Nasıl fırladım ya?
Hapşı. Bilmiyorum Selami abi.
Lan sal beni, sal beni.
Selami abi aslında oradan içeri girsek oyun biter.
Nereden içeri gir? Ya, oyun o kadar mı?
Ve bir kısım daha var.
Ama dayı orada değil mi?
Bilmiyorum. Dayı, bilmiyorum.
Bizim orijinal dayı.
Bilemiyorum artık.
Ay. Bu ne ya? Zıpla bakalım. Oh be. Şuradan da şuraya geçelim. Aa bak kablo aşağıda mı? Kablo nerede? Kablo nerede? Ha kablo burada. Kabloyu tak. Şöyle iniyorum.
Ve sağ tık zıpla.
Oh be, girdim girdim, vallahi girdim. Kapıyı kapatayım mı? Ne oldu lan, hava karardı birden.
Hayır. İçeri gir.
Giremiyorum.
Oyun bitti.
Vay be vay be. Anam kostüm mü giyeceğim?
Karga aslında bir kostüm. Bu adam gerçek değil.
Evet.
Kostümü eline alır mısın?
Ha?
Şimdi dışarı çıkabilir misin?
Anam dayı geldi, dayı geldi.
Gelemez buraya.
Yukarıda, buraya gelemiyor.
Hı hı.
Ama gelmeye de çalışıyor, fark ediyor musun? Buradan şeylerin pisliklerini atıyor.
Evet.
Buradan bu kadar mıydı buraya girmem? Buradan sadece kostüm almak için mi geldim buraya?
Selami abi, 2 dakika sorabilir misin?
Ha? Direkt çıkma ama buradan lütfen. Bak yanlış bir şey yapmayalım. Yanlış bir şey yapmayalım. Bak zar zor geldik, gözünü seveyim yavru kedi. Çıkacak mısın?
Bak dayı. Dayı bizi bekliyor.
Aa!
Dayı nasılsın?
Hayda!
Dayı bizi bekliyor.
Oğlum dur la. You win. Sen kazandın diyor.
Dayı bizi bekliyordu.
Çıkınca bitti mi?
Hı hı.
Devamı var mı? Vay be. Alfa 1'i bitirdik yani.
Evet.
Aga benim kanalda daha önce bitirdik.
Tabii zıplayabilseydik.
<laughs>
Kabloyu yakalayabilseydik.
Vay be.
Bulabilseydik.
Dayıyı kurtardık. Bir şey diyeyim mi? Bence dayı ola.
Hayır.
Dayı karga.
Selami abi. Dayı karga olsaydı bizi bekler miydi?
Ama abi çok değişik şeyler oluyor. Vallahi hiçbir şey anlayamıyorum ya.
Ve oyunun en başında dayı hapsediliyordu.
Evet dayı hapsediliyor. Doğru.
Evet. O yüzden dayı karga değil. Dayı bizi bekliyordu ve
Arkadaşlar hep beraber gizemi çözeceğiz. Alfa 2'yi bekliyorum ben. Yavru kedi de Alfa 1'i bitirecek inşallah. Yani bu yıl bitirmesini ümit ediyoruz yavru kedinin. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yavru kedinin de kanalına abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
hoşça kalın.
Bay bay.